Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine abimle birlikte Eğlence Parkı'nda VS atacağız. Arkadaşlar, bugün akrep ve Kar 98 ile oynayacağız. Oo. Güzel sıktı yalnız ha. Ya tutturamadım ha. Akrep çekelim ha birazdan. Tamam, şimdi akrep çekiyoruz. Alttan mı vuruyorsun sen beni? Allah vuracak şimdi. Hadi. Allah, yanlış yaptım. Ya belki alırım dedim. Hadi. Göz modunda. İsmini de unutuyorum durmadan. Dansın güzelmiş. Şimdi akrebi tekli. Dur hatta. Dur bir dakika. Ben buraya geçiyorum, dur. Aa, düello alanına dön diyor. Akrep mi Kar 98 mi? Kar 98 ve 8x asla affetmem. Geç sen yine yerine. Sen orada kalacaksın ha. Az önce çatıştığımız yerde. Yani sana az önce öldürdüğüm yer var seni. En son. Ya. Hileci ya. Ya. Aa.
Ya yetişmedi. Son mermi. Abi bak yine sen beni kandıracaksın ki. Ne dedim arkadaşlar? Kandıracak dedim ben. Tak hemen 4x'i. Ya abi tutturamıyorum ya. Şşt. Kardeş.
Benzin alıyor.
Patlat patlat arabayı patlat. Üstündeyken. Patlat patlat aferin. İkimiz de uçacağız ha. Yeah. Çok güzel oldu. Ben yine kar 98 çek. Gel. Yallah. <laughs> Yanlış çangalla öldürdüm yine. Şimdi akrep ve evde ben varım. Burada işte. Ha başlamadı mı daha?
Başlamamıştım ama.
Tamam o zaman öldür. Gel istek atayım. Dur. Kar 98. Allah. Bir kere yedi. Dediğim gibi bir kere. Aa! Nasıl oluyor ya? Gel dans edelim. Gel silahını bırak. Hadi. Tamam şimdi yumruk.
E sen kaçıyorsun.
Gel.
O zaman ben de silahla ateş ederim ki.
Hayır.
Tamam dur dur. Ben bir kere bile sana silahla ateş etmedim. Ne yapıyorsun? Hemen abimden ayrılayım. Tamam. Görmüyordur şu an beni. Ya düello alanına dön diyor. Allah kahretmesin. Nasıl tutturuyorsun ya? Lan kim sıkıyor bana buradan? Yemin ediyorum göstergede buralardan biri bana ateş ediyordu.
Arkana bak arkana. Arkana bak.
Tamam biliyorum ortasın. Gel abi.
Var. Kar 98.
Sen evindesin. Evdesindir inşallah. Evde değilsin, görüyorum ki seni. Ya.
Burada attığımız için duayla alanına geri dön diyor. Burada işte.
Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.